Çok heyecanlı bir videoyla karşınızdayız.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün sevgili karımla birbirimize hediye alıyoruz.
Ve birbirimize üçer tane hediye seçeceğiz.
Ama ortada bir challenge var.
Bu challenge'da ne? Challenge'ımıza göre üç bütçe sınırı belirledik. Bir böyle daha uygun fiyatlı diyebileceğimiz iki bin liralık, bir böyle iki bin ila beş bin lira arasında bir ürün, bir tane de böyle üst limiti yok ama böyle hani ortalama düzeyde birbirimize alabileceğimiz bir hediye seçeceğiz.
Ya mesela örnek veriyorum PlayStation beş, hani böyle parayı kıyam, kıyıp almak istersin ama almazsın ya. Hani o zaafımızın ne mesela? Benim zaafım ne? Bunu bulmanı istiyorum senden aslında.
Aynen öyle. Ben de bunu istiyorum. Tamam.
iki bin lira aslında sevdiğimiz bir insana verebileceğimiz uygun fiyatlı bir hediye oluyor.
Ya artık me- mecburen böyle.
beş bin lira da artık mesela bizim gibi evlisinizdir. Bütçeniz biraz daha rahattır. İstediği bir şey vardır. Şimdi MediaMarkt mağazasındaki turda bu challenge'dan sonra da şöyle yapacağız. Aldığımız hediyeleri puanlayacağız ve en çok puan alan da kazanacak arkadaşlar.
Kaybeden ne yapıyor? Ne iddiaya giriyoruz?
Bu mağaza zaten bize çok yakındı. A V M'ye hızlı bir şekilde geldik. Şimdi Alara ile şöyle bir karar verdik.
Biz birbirimize biraz ipucu vereceğiz.
Evet, birbirimize ipucu vereceğiz. Mesela bazı kurallar koyacağız. Size de sorayım. Mesela kadınlara ev eşyası ya da hayat kolaylaştıran eşyalar alınır mı sevgililer gününde ya da anneler gününde?
Alınmaz.
Alınmaz değil mi? Mesela hava temizleyici falan alınmaz değil mi?
Ya hava temizleyici, bilmiyorum. Hava temizleyici olabilir.
Niye? O da ev eşyası ama senin kişisel olarak işine yaramıyor. Beyaz eşyaları falan zaten geçiyoruz. Sana hediye olarak bulaşık makinesi alacak değilim.
Sanırım alt katta hep böyle eşyalar var. İşte ütüler, tost makineleri.
Tamam, peki şimdi ilk hediyeyi kim seçecek? Yani sen mi çıkacaksın, ben mi çıkayım?
Yani şimdi benim işim daha zor dedik. Biraz düşünme sırası bende ekstra olsun isterim.
Hı.
Ne güzel bu mağazayı da böyle kalpli kalpli süslemişler. O balonların altında ben böyle belki ipuçları bulurum. Dolayısıyla bence sen başla.
Tamam, hadi.
Öyle anlaşalım.
Ben gidiyorum. Ben alt kattan başlayacağım ama. Belki bir şey bulurum. Şimdi biraz önce dediğim gibi MediaMarkt mağazaları genelde büyük oluyor ya. Buradaki tüm ürünleri deneyimleyebiliyorsunuz. Ürünlerin de kendi içerisinde böyle demoları oluyor. Mesela burada Dyson'da gelip neymiş kardeşim bu deyip deneyimleyebiliyorsunuz. Şimdi Meydan A V M'yi yenilemişler. Burada zamanında çok fazla çekim yaptım. Ondan dolayı burayı severim. Çok geniştir, büyüktür.
Bakalım biz ne alabiliriz Furkan'a? Önce pahalı hediyeler niyeyse az önce dolaşırken başlamak istedim. Dronları gördüm.
Kahve makinesinden bana bir e, şey verdi bu arada. Yani taktik verdi ama bizim evimizde kahve makinemiz var. Ofiste yok. Ondan dolayı ben bu kumarı oynamayacağım. Ofiste olmasa bile girmeyeceğim. Alara'ya şu anda saç ürünleri alır mıyım? Mesela bakalım bunlar neymiş? Ee, Alara'nın bir şeyi var ama ne işe yarıyor tam şu an <laughs> hatırlamıyorum. Ondan dolayı hani alabilir miyiz bunu bilemiyorum.
Dronları gördüm. Furkan'ın da böyle şeylere gerçekten ilgisi olduğunu bildiğim için D J I standındayım şimdi ben. Bilmiyorum alsam mutlu olur mu ama böyle öf, şeyler arasında da kararsız kaldım. Ee, özellikler arasında da kararsız kaldım. Gerçi burada böyle güzel bir yönlendirme var. Keşke Furkan'a sorabilsem şu an hangisi fiyat performans, hangisi alınır. Ama mesela şunu alsam iddialı biraz fiyat olarak ama bence çok mutlu olurdu yani. Bana ne alınsa mutlu olurdum? Ben Polaroid makinelerden İşte şöyle Instax setlerinden, yazıcılarından, ya böyle her şeyden çok mutlu oluyorum. Bana şu filmi alsa bile hani yirmili filmim oldu diye aşırı mutlu olurdum. O yüzden yani umarım bu standa uğramıştır. Çünkü çok seviyorum yani bu Polaroid makinelere bayılıyorum. Bu Instax'lar var aşağıda, Fujifilm'in işte şu yazıcılı setleri var, onlara bayılıyorum. Yani umarım böyle bir şey almayı akıl etmişsindir sevgili kocam.
Bakın mesela burada Dyson'ın yirmi bin liralık kulaklığı var. Bu kulaklıkları da burada deneyimleyebiliyorsunuz. Kendi cihazınızı takabiliyorsunuz. Alara'ya alır mı? Çok. Çok para. Bu sınırsız ürün için biraz şey, e, erken bir karar olabilir. Hemen şöyle bakalım. Süpürgelerimiz var burada. Burada da süpürgeler var. Allah'ım galiba üst kata çıkmam gerekecek. Bu benim kararsızlık hallerim ne olacak ya? Kocaman mağazaya gelip ürün seçmeye çalışıyorum. İnternette dolaşırken bile daha kolaydı. En azından görüp tamam bu olur ya diyordum. Şimdi ne görürsem görüp direkt olarak kararsız kalıyorum.
Mesela normalde ona şöyle bir şey alırdım. Neden alırdım? Çünkü seviyor yani bu setleri ama onda var. Şu neymiş? Bir de böyle bir şeyler. O da hoparlör. Acaba bunun fiyatı ne? Şimdi fiyatı öğreniyoruz bakalım.
dört bin dokuz yüz seksen lira.
Tamam, teşekkür ederim. Oyunun kurallarından da şaşmayalım. Bu böyle Marshall'ın güzel minik bir e, hoparlörü. E, beş bin liralık hediyemi buldum. Çok mutluyum şu an, tamam. Şimdi beş bin liralık sınırda Marshall'ın o küçük hoparlörünü seçtik. Biz sınırda drone seçeceğiz. Drone'un hangisi olduğuna bir dönüp tekrar bakacağım. Ona emin olamadım. Bir de böyle bin lira bandında bir daha biraz daha uygun fiyatlı bir ürün seçmem lazım.
Üst kata çıkar çıkmaz burada Apple'ın aksesuarları var. Mesela burada dikkatimi çeken şey şu iki bin liralık kılıf oldu. Burada görmüş olduğunuz gibi silikon case alabiliyorsunuz. Alara'nın iPhone için olabilir. Powerbank falan almak istemiyorum aslına bakarsanız. Powerbank bence biraz basit kaçabilir. Yani böyle daha romantik gibi değil ama çok basit bir teknolojik hediye olabilir diye düşünüyorum. Bir saniye, ne gördüm? Alara'nın çok sevdiği ama arkadaşının bizim düğünümüzde kırdığı Fujifilm. Ve kırdığı için de gerçekten çok üzgündü. Hemen şöyle fiyatına bakalım. Fujifilm burada gördüğünüz gibi fiyatı dört bin iki yüz yetmiş dokuz T L. Hmm.
Ben bir uyanıklık yaptım ve ne yaptım? Size fikir sordum. İyi ki de sordum. Az önce bir story attım. Buradan da bana dedim ki ne olur fikir verin. Sağ olun, gerçekten güzel fikirler de gelmiş. Erkek bakım seti gelmiş. Yani bir ihtimal olabilir, evet. Peki burada kim var? Ne kadar tatlısın sen. MediaMarkt'ta da bu noktada bence teşekkür etmek lazım. Böyle bizim tatlı minik dostlarımıza. Bu soğuklarda burada onlara yer verdikleri için çok şekerler. Var, mağazayı aşırı tatlı süslemişler. Her yerde kalpli balonlar var. Çok şeker. Evet, şimdi buldum. Philips standındayım. Doğru bir şeyi buldum. One Blade. Yani kesinlikle her erkekte olması gereken <laughs> bir cihaz olduğunu düşünerek bin yüz yetmiş dokuz lira bu arada One Blade'in fiyatı. Ee, şimdi e, özetleyeceğim neler aldığımızı.
Bir durum değerlendirmesi yapmamız gerekiyor gibi arkadaşlar. Şimdi Apple'ın ürünlerini gördük. iki bin liralık vardı, beş bin liralık vardı. Ardından Fujifilm ürünlerini gördüm. Fujifilm ürünleri Alara kırıldığı için çok mutsuzdu.
Ama tekrar alsam mutlu olur mu? Şöyle olabilir. iki bin liraya Apple'ın kılıfını alabilirim. beş bin liraya da Fujifilm alırım ve onun mutsuzluğunu gideririm. Bence güzel oldu. Tamam. O zaman şimdi sınırsız hediyeyi bulma vakti. Mesela bak bana sınırsız hediye kısmında buradaki direksiyonlardan birisinin alınmasını isterdim. Bu net. Bak bu güzelmiş. Kafa çalıştırmam lazım. Kafa çalıştırmam lazım. Alara sınırsız hediyeni alabilirim. Yakın zamanda Dyson geldi. Ardından zaten telefonu falan var. Kafa çalıştırmam lazım. Aa, biraz mağazayı turlayalım.
Şimdi tekrar geldim dronların yanına. Burada da sanıyorum hatta deneyebildiğiniz bir alanı var. O kadar güzel tasarlanmış ki gerçekten keşke Furkan'ı burada <laughs> denetebilseydim. Yüksek fiyatlı hediyemizi de seçtiğimize göre artık Furkan'ın yanına yavaş yavaş gidebilirim. Çok merak ediyorum bana neler aldı. Benim bana alınmasını istediğim hediyelerden mi seçimler yaptı? O kadar merak ediyorum ki şimdi yanına gidip bakmış olalım.
Bakın burada alabildiğince televizyon var. elli beş inç, kırk beş inç, yetmiş beş inç, işte Samsung'u, Philips'i falan filan hepsini burada görebiliyorsunuz. Buraya gelmenizin en büyük avantajı özellikle bu televizyonlar konusunda arkadaşlar, sizin ekranı görebiliyor olmanız. Çünkü eve internetten sipariş ettiğiniz ekranı göremiyorsunuz. Mesela ben ne yapmıştım biliyor musunuz? Monitör alacağım zaman gitmiştim, buradan bakmıştım. Yine aynı zamanda satın alacağımız televizyonu Alara ile beraber evlenmeden önce burada karar vermiştik. Aynı tatlı günlerdi onlar. Güzel heyecanlardı. Ben ama buldum. Nasıl seçtim ama hediyeleri? Şimdi sırada ne var? Alara izleyelim. Tebrik ederim. Büyük bir, büyük bir challenge'ı bitirmiş olduk.
Ama dur daha görmedim ki.
Bu benim için büyük bir challenge'tı. Zordu ama daha sonrasında kolayca bitirdim. iki bin liraya bence her zaman elinin altında güzel bir şey. Ben önce şöyle göstereyim. Burada şu şekilde. Nasıl?
Güzel. Çok güzelmiş.
on altı Plus Pro- Plus için almışım burada. Pro Max için almam lazım.
Ben Pro Max'ı düzeltiyorum.
Tamam. Tamam, onu Pro Max'e düzeltelim. Gördüğünüz gibi silikon kılıfımız var burada.
Ben de ona baktım böyle ama benim modelim değil ki diye. Ee, on üzerinden e, bütçe bandına göre puanlayacağım.
iki bin lira.
Ay iki bin.
Fark etmez. Sen öyle on bin lira. On, ver yani.
Tamam, bu puan veriyorum.
on
Ben buna on üzerinden yedi puan veririm.
yedi.
yedi.
Tamam, yedi puan cepte.
Tamam.
Hadi sen getir bakalım.
Tamam, okey. Sen de böyle de.
Tamam, döndüm. Vallahi ne getirmiş çok merak ediyorum.
Benim de hediyem, ben karıştırdım bu arada. iki bin lira değil bin lira gibi düşünün ama bin iki yüz liraya aldım zaten.
Söyle.
Yani orada beni Furkan idare eder dedim. Buyurun.
Aa, Philips One Blade.
Bu arada nereden kopya çektim? Sizden kopya çektim. Çok teşekkür ederim. Şarjlı tıraş bıçağı e, makinesi dediler. Ben de oradan yola çıktım.
Bu arada yüz ve vücut içinmiş. Bendeki yüz için sadece. Vücut için yoktu bende. Vücut için yoktu ben. Konuşamadım heyecandan. Nereden bildin?
Aynısını alacak halim yoktu herhalde.
E tamam ama diğeri artık boşa çıktı. Ben bundan dolayı senin hediyeni ben biraz düşük veriyorum.
Gerçekten.
Evet. Bundan dolayı puanını düşük veriyorum. Çünkü bende zaten yüz için olan vardı. Ben altı veriyorum. Hadi sana sana yine kıyalım. Getir hediye.
Yok ya, aynı hediye. Ama şimdi sıra sende.
Ben de değil mi?
Sen Of ya, of ya.
Tamam. Hep ben hediye alırsın.
Basite kaçtık gibi oldu. Görüyor musunuz? Bir de o benim puanımı bildiği için benden düşük veriyor şimdi kazanmak için.
Benim hediyem benim hediyem çok büyük, evet.
beş bin lira mı şimdi?
Evet. Çöp kutusu büyük.
Bizim düğünümüzde çok tatsız bir olay olmuştu, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ne olmuştu?
Bir şey kırılmıştı.
Evet. Ben onun, ondan dolayı çok üzüldüğün için sevgililer gününde sana bizdeki combo set değildi ve kırılmıştı.
Evet. Evet.
E, buradan Buse'ye selamlar olsun. Gidip düğünümüzde fotoğraf çekelim diye getiririz. Fotoğraf makinesi kırmıştı.
Dur ama için alsaydım elime. Neden öyle götürdüm?
Pardon. Ya ben hemen hediyelerimi almak istiyorum.
Bir şöyle, bir şöyle sahipleneyim ya. Bu arada güzel. Evet. Tahminim var mı? Biraz tahminle gidelim. Onlar biliyor.
Bu kaç? beş bin liralık mıydı?
Evet.
Oo, bak çok.
Onlar biliyor ne aldığımı.
Söyle, göster. Bu ne? Aa, maşallah. Onu ben biliyorum.
Hoparlör. Çok şık bir hoparlör.
Tamam. Bu tasarımı çok güzel.
Çok güzel.
Yeni ofiste kenara koyarım biliyor musun?
Bu arada biraz daha yüksek fiyatlıları vardı ama yüksek fiyatlı hediyemi başka bir şeyden yana kullandığım için, fiyat bandında kalmak için bunu seçtim. Biraz daha büyükleri ve böyle daha dikdörtgen box gibi olanları vardı. Aslında onu seçerdim ama bütçeden dolayı bu da çok fiyat performans, ses kalitesi vesaire çok da orada denedik. Müthiş yani.
Ne kadar bu?
dört bin dokuz yüz seksen sekiz yüz doksan.
Peki bunun adının örümcek olduğunu biliyor muydun? Bunun adı örümcek biliyor musun?
Hayır.
Örümcek mi?
Alarm diye.
Alo. Alo.
Alarm. <laughs> Ha kaç verdin? Kaç verdin?
Ay dur. beş bin lira için daha mantıklı hediyeler bulurdum.
Ya ama sen benim
Senin vereceğin puanı kaçtı? iki, sekiz.
Ya ama ilk, ilk puanı senin vermen çok yanlış.
Yok, beş bin lira daha mantıklı hediye bulurdum.
Ne bulurdun?
Bulurdum. Ben bulurdum.
Ne bulurdun? Söyle bana bir tane.
Bulurdum ya.
Söyle bana bir tane.
beş bin lira hoparlör almaz.
Şu an söylersen.
Bak, sadece sana şuradan puan vereceğim. Evde gerçekten ofiste çok teknolojik alet var ama böyle bir hoparlör, güzel tasarımlı bir hoparlörüm yoktu.
Şimdi ben olmayanı, olmayanı seçmeye çalışıyorum.
sekiz Evet, ondan dolayı sekiz senin işiniz yok. Sen
Teşekkür ederim. Şimdi benim büyük hediyem geliyor.
Şimdi senin büyük hediyene gidip standa bakalım.
Neden?
Çünkü anlık deneyebiliyorsun.
Hmm.
Evet.
Hala.
Şöyle göstereceğim.
Bu ne?
Ne bu?
Çin min bir şey <laughs> yazıyor ama ne bu?
Ne, ne bu?
Ne bu?
Tahmin et. Bu sınırsız hediye. Sınır fiyatını söylüyorum yirmi bin lira.
Allah Allah. Bir dakika bir bakabilir miyim?
Evet.
Lütfen. Bir, bir bakabilir miyim altından lütfen? Aa, hiçbir şey yazmıyor.
Burada da al buraya bak.
Dyson'dan bir şey. Ay, bu da benim büyük hediyem.
Oo, bir saniye. İşler de değişir. İşler değişir. İşler değişir. Tamam. Tamam. Seni tebrik ederim tek.
Bu arada sınırsız, ben daha yüksek fiyatlı dronlar vardı. Ama e, ben tahmin ettim senin de hani o kadar burada uçamayacağını. Çünkü telefon almayacağız dedik. yüz bin liralara, yüz elli bin liralara çıkmayacağız dedik. O yüzden oradaki çok sağ olsun e, satış danışmanı arkadaşımızdan çok güzel destek aldım. Fiyat performans böyle aldığınızda sizi üzmeyecek bir drone ne önerdiniz bana dedim. Bunu önerdi. dört K'da çekim yapabiliyor musun?
Güzel. Üstüne dört K yazıyor. Tebrik ederim bu bilgiyi keşfettiği için.
Ben Hayır.
Sana görevli mi söyledi? Sen mi keşfettin abi?
O söyledi.
Evet, gelirken gördün hediyeni. Ben bunu planlayamadım. Nasıl? Geç şu, şunun yanına geçer misin? Şunu...
Peki bir sorum var. Kritik hangi renk?
Tabii ki de bu. Videoda da söylüyorum. Çünkü sen pastel renkleri seviyorsun.
Bronz falan olmasından dolayı evet kesin.
Sadece ne düşünüyorum biliyor musun? Biraz kaba mı acaba diye düşünüyorum sana ama sen böyle hani kafanda büyük de durunca güzel de olabilir gibi hissettim.
Yo, yani hoşuma gider, bilmiyorum ben.
Sen bir puan veremedin, yükselemedin sanki.
Yani şöyle, kötü bir hediye değil ama ben videoda gösterdim. Yüksek segmentli başka bir ürün alınabileceğini de düşündüğüm için ee, bir akıllı saat beğendim.
Neydi? Sana.
Benim, evet.
Senin akıl saatin var.
Ama o markadan ve o öyle bir modelden yok.
Ya oyun bozancılık yapıyorsun. Bu videoda bana biraz kumpas kurulduğunu hissediyorum. <laughs>
Aslında hediyelerin güzeldi, kötü değildi ama daha iyileri alınabilir miydi diye düşündüm hep.
Yani markayı tutturduk ama kutuyu tutturamadık.
Evet. Evet, doğru.
Neyse tamam. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar sizler yorumlar kısmına yazın. Alara'nın hediyelerini puanlayın. Bizim hediyelerimizi puanlayın. Ardından da kazananı sizler de belirlemiş olursunuz. MediaMarkt'ta Sevgililer Günü özel bazı fırsatları bulunuyor. Hem internet sitesinden hem de
Mağazalarından tabii ki sevgiliniz için, eşiniz için en güzel hediyeyi seçip siz de satın alabilirsiniz. O zaman başka bir vlogda, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.